Korkuyorum.
Korkmana gerek yok anne. Seni görmeye geldim. Beni hiç merak etmedin mi? Bir karton kutunun içinde terk ettiğin minik cüceni.
Sen gerçek değilsin. Kabus görüyorum.
Demek gerçek değilim. Gerçeklik ve kabuslar hakkında konuşalım mı? Beni bir karton kutunun içinde bıraktığın sokak hiç de güvenli değildi anne. Ne yapacağımı bilmiyordum. Kimse beni fark etmedi. Üşüdüm, korktum, ıslandım, aç kaldım. Başıma bir şey gelecek korkusuyla geceleri uyuyamadım. Sen bilmezsin. Geceleri bu şehrin sokaklarında çok kötü adamlar dolaşır anne. Sen yoktun. Yalnızdım. Beni severlerdi. Ama sonra arkalarını dönüp giderlerdi. Bir yolunu bulup karnımı doyurmayı, bu acımasız şehirde hayatta kalmayı öğrendim. Sokaklarda yaşayan diğer ötekilerin arasına karıştım. Ölüm sandığımdan çok daha yakındı bana. Sadece karşıdaki parka gidip sığınacak bir yer bulmak istemiştim. Kedi aklı nasıldır bilmezsin. Öleceğin anı hissedersin, biliyor musun? Ben de hissettim. Ölüyordum ve istediğim tek şey ölmek için daha huzurlu bir yerde. Kimse fark etmedi beni. Ölecek bir yer aramaya başladım. Sonra o buldu beni, bir süre yaralarımı sevdi. Bana içinde garip bir sıvı olan bir iğne yaptı ve gitti. Önce hiçbir şey anlamadım. Uyandığımda her şey çok farklıydı. Tamamen iyileşmiştim. Her şeyi ve herkesi anlıyordum ve artık başka bir şeydim. Zihnimin kapıları açılınca ilk seni hatırladım anne. Sadece sıkıldığın için beni sokağa attığını artık kavrayabiliyordum. Bu yüzden bir süre seni aradım. Hemen bulamadım çünkü taşınmıştın. Buraya sana yeni yeteneklerimi göstermeye geldim anne. İlkini görebiliyorsun. Artık istediğim zaman kocaman olabiliyorum. Üstelik konuşabiliyorum da. Sonunda beğenebildin mi beni?
Bana ne yapacaksın?
Özel bir şey yapmayacağım. Sebep olduğun şeylere sebep olan herkese sırayla ne yapacaksam onu yapacağım.